Merhaba arkadaşlar, yine bir soru cevap videosu ile karşınızdayım. Geçen birkaç hafta önce bir arkadaşımız videoların altlarından birine temizlik şirketi açmak, temizlikçi işi açmak nasıldır, nasıl olur, para yapar mı, yapmaz mı? Böyle bir soru sordu. Kendilerine şimdi cevap vermek için video yapıyorum. Öncelikle şöyle başlayalım. <clears throat> Öncelikle ne yapacağınıza karar vermeniz lazım. Yani buna niche diyoruz. Niche sizin temizlik nişiniz olacak mı olmayacak mı? Ev temizliği mi yapacaksınız? Ticari temizlik mi yapacaksınız? Mesela ofis binalarını temizleyenler var. Mağazalara gidip temizleyenler var. Bu tip bir temizlik mi yapacaksınız? İkisini birden mi yapacaksınız? Green cleaning denilen bir şey var. Green cleaning yani ekolojik faktörleri göze alarak ekolojik temizlik, yani çevreye zarar veren kimyasal maddeler kullanmadan yapılan bir temizlik çeşidi. Bunu mu yapacaksınız? İnşaat temizliği mi yapacaksınız? Yani bu bir sürü şey faktör var. Bir sürü şey var zaten ve maliyetiniz, başlangıç maliyetiniz de buna bağlı zaten. Yani alacağınız ürünler ne seçtiğinize göre alacağınız ekipman, temizlik aletleri, temizlik malzemeleri hepsi ne seçtiğinize bağlı. Oradan başlayacaksınız ve maliyetiniz de ona göre değişecek. <clears throat> Öncelikle her zaman dediğim gibi öncelikle şirketinizi kuruyorsunuz. Business license alıyorsunuz. Gidiyorsunuz yerel bölgenizden, vergi dairenizden bir iş lisansı alıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra bir de permit alıyor. Yani izinlerinizi alıyorsunuz, lisanslarınızı alıyorsunuz. Bu eyaletten eyalete, şehirden şehire değişiyor. Her zaman tekrarladığım gibi bulunduğunuz bölgeye göre bulunduğunuz bölgenin Chamber of Commerce, ticaret odasını arayıp nelere ihtiyacınız var, ne çeşit lisanslara, izinlere ihtiyacınız var, onlar size bütün bilgileri verirler. Ondan sonra da bu işi yapmaya karar verirseniz, kafaya koyduysanız sağlam bir sigorta almanız lazım. İş sigortası, business insurance. Her zaman yine tekrarladığım bir şeydir. Bunu atlamayın, bunu mutlaka ve mutlaka alın. Her zaman kendinizi garantiye alın, her zaman kendinizi koruyun. Ondan sonra başlayabilirsiniz. Alacağınız, şimdi bu iş gerçekten çok ucuz rakamlara başlatabileceğiniz bir iş. Ev temizliği yapacaksınız, zaten almanız gereken çok az şey var. İşte bir kovaydı, bezlerdi, temizlik malzemeleriydi.
Ne bileyim bir elektrikli süpürgeydi. Ticari bir elektrikli süpürge alabilirsiniz. Bu bile yani gerçekten ticari büyük bir elektrik süpürgeyi bile 300-500 dolar arasında bulabilirsiniz. Daha bile ucuzları var ama ne kadar dayanırlar, ne kadar dayanmazlar bunu bilemem. Şimdi 300-500 dolar arası makul bir rakam. Her şeyi katarsak 2-3 bin dolara, belki 4 bin dolara rahatlıkla başlatabileceğiniz bir iş bu. Ya kendiniz yapacaksınız mesela ya da evliysiniz, eşinizle yapabileceğiniz bir iş. İki kişi buna rahatlıkla başlayabilirsiniz. En önemli olay reklam. Reklam yapmanız lazım. Instagram üzerinden, Facebook sayfası açacaksınız. Yani sosyal medya üzerinden mutlaka reklamınızı yapmanız lazım. Bir şeye gidiyorsanız mesela, yani Müslümansanız bulunduğunuz bölgede cami varsa, gittiğiniz bir Müslüman şey varsa, bir dernek varsa, organizasyon varsa orada tanıtımınızı yapın. Business kartları, kart vizitler bastırın, broşürler bastırın <clears throat> ve şeyinizi yapın, tanıtımınızı yapın. Gidin bölgenizin kiliselerine, oralarda tanıtım yapın. Yani Müslümansanız bu size şey gelebilir ama yani böyle yerler gerçekten en iyi reklam yapabileceğiniz yerler. Tanıdıklarınız varsa, iş sahibi tanıdıklarınız, ne bileyim restoranları olur, kafeleri olur falan filan. Onların şeylerine koymaya, kasalarına koy, broşürlerinizi koymasını rica edin. Bazı yerlerde şeyler vardır, böyle mantar tahtalar vardır. Onlara yapıştırmanıza izin verirler. Oraya koyun. <clears throat> Reklam çok önemli. Reklam en önemli şey. Başlamadan önce de mesela çevrenizdeki diğer temizlik şirketlerini arayıp onlardan fiyat alın. Ne kadar gidiyor? Mesela çevrenizdeki temizlik şirketleri genel olarak 200 dolar alıyorsa, ortalama bir fiyat 200 dolar olarak belirlerseniz belki siz 175 dolara yapabilirsiniz. Belki 180 dolara yapabilirsiniz. Kendinize bir avantaj vermeniz lazım. Çünkü şunu söyleyeceğim. Amerika'da bu iş çok yaygın. Çok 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 yaygın. Her yerde tonlarca temizlik şirketi var. Bu işe girmek, ben girmem. Çünkü inanılmaz bir rekabet var. İnanılmaz bir rekabet var. Yani herkes bunu çok kolay gördüğü için herkes bu işe girebiliyor. Ve başlangıç maliyeti de çok ucuz olduğu için insanların, yeni iş kurmayı düşünen insanların tercih ettiği işlerden bir tanesi. Dediğim gibi şeyin maliyeti düşük olduğu için. Yani evinizi temizlerken, şey yaparken mesela gidiyorsunuz komşularınıza yardım ediyorsunuz, ailenize yardım ediyorsunuz. Temizlik size çok şey gelmiyorsa ben bunu yapabilirim diyorsanız bu sizin gibi düşünen bir sürü insan var. <clears throat> Ve şöyle bir şey de var. Şimdi gene başlangıca biraz geri döneceğim. Bu işe başlarken Siz bağımsız mı çalışacaksınız ya da franchise mı şey yapacaksınız? Tabii franchise'ın maliyeti çok daha yüksek. Ya da girip bir şirkette çalışabilirsiniz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. İlk başta girip işi öğrenmek istiyorsanız tam anlamıyla girip bu işi yapan şirketler var. Büyük şirketler var. Amerika'ya yayılmış şirketler var. Onlardan birine girebilirsiniz. Mesela Molly Maid diye bir tane şirket var. Sadece en ilk aklıma gelen böyle bir Merry Maid var. Pardon, Molly Maid var, bir de Merry Maids var diye galiba. İkisi de var diye biliyorum. İsimleri karıştırıyor olabilirim. Her neyse. Franchise yapmak istiyorsanız franchise'e girebilirsiniz. Onların bir tanınmışlığı var. İsim şeyi var. Avantajı var. Ama bağımsız olarak da girebilirsiniz. Size kalmış. Fakat dediğim gibi inanılmaz bir rekabet var. Her yer temizlikçi. Tonlarca temizlikçi var. Dediğim gibi ve bu işe girecekseniz şimdi bu iş şöyle bir iş. Limitsiz bir iş. Diyelim ki sadece ev temizleyerek başladınız. Tamam, ev temizlemeyerek başladınız. Buna şeyler ekleyebilirsiniz. Farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela power washing diye bir iş var. Bununla ilgili zaten bir video yaptım. Onu da buraya ekleyebilirim. Linkini koyayım buraya. Power washing yani tanzikli suyla yapılan temizlik. Basınçlı suyla yapılan temizlik. Onun bir aleti var. Power washer. Onunla evlerin kenarları temizleniyor. Ya da gutter, giderler temizleniyor. Oralara işte şeyler sıkışıyor. Yapraklar sıkışıyor, işte kuşlar girip şeyler yapıyorlar, oraya yuva kuruyorlar falan filan. Onlar tıkanıyor. Tıkandıkları için temizlenmeleri gerekiyor. Onları gene o power washer'la yapabilirsiniz. Evlerin kenarlarını, arka balkonlar, ön kapılar, çöp tenekeleri. Amerika'da herkes, yani her muhitin bağlı olduğu bir çöp şirketi vardır. O şirketler size çöp tenekeleri verirler. Siz onlardan onu kiraya aylık ne bileyim 3 dolar 5 dolar bir kira parası verirsiniz onlar için. Servisin, onların verdiği hizmetin bir parçasıdır bu. Fakat onlar zamanla kirlenirler. Onları temizleme şeyi yapabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz temizlik işinize. Oradan baktınız şey oluyor. İşinizi büyütüyorsunuz. Güzel bir şey yakaladınız. Bir portföy yarattınız kendinize, müşteri portföyü. Halı temizleme işi yapabilirsiniz. Şimdi evlerin içinde halılar var zaten. Yani elektrikli süpürgeleri onları sileceksiniz zaten. Fakat halı temizleme, halı yıkama işi buna dahil değil. Şimdi Amerika'daki halılar Türkiye'deki halılar gibi değil. Biz buna wall to wall carpet diyoruz. Yani bunun Türkçe'de bir ismi var biliyorum.
Bütün ev A'dan Z'ye, yani belirli odalar hariç, mesela mutfak, tuvaletler hariç halı. O halılar yani kalkmıyor yerinden, yerinden şey yapılmıyor bizdeki halılar gibi. Onları yıkamak için özel aletler var tabii ki. Onu şey yapabilirsiniz. Genellikle carpet cleaning, yani halı yıkama işi ev temizlik şeyine dahil değildir. Bunu da ekleyebilirsiniz. Onun dışında baktığınız işiniz büyüyor. Ufak ofislerle başlayabilirsiniz. İnsanların ofislerine gidip ofislerini temizleyebilirsiniz. Mesela bir sigorta şirketiyle anlaşırsınız. Gidersiniz ofislerini haftada bir, ayda bir yıkarsınız. Yani temizliğini yaparsınız, tozunu alırsınız vesaire vesaire. İnşaat sonrası, tadilat sonrası temizlik. Bu biraz daha büyük bir şeye giriyor. Biraz daha farklı teçhizat, ekipman lazım. Onları alıp o işe girebilirsiniz. Limitsiz bir iş. Büyümeye açık bir iş. En başta söyledim. Rekabet çok yüksek, çok fazla. O yüzden girip kendinize bir yer yaratmak, bir şey bir portföy yaratmak kolay değil. Fakat başarabilirseniz limitsiz bir iş. Büyüdükçe büyüyebilirsiniz, işinizi büyüttükçe büyütebilirsiniz. Ve bu işten güzel paralar yapıldığını biliyorum. Dediğim gibi işi büyütebilirseniz ve şey yapabilirsiniz. Kendinize güzel bir müşteri portföyü yaratabilirsiniz. Neler gerekiyor mesela başlangıç olarak? En basiti. Eldiven, bez, temizlik malzemeleri, elektrik süpürgesi. Bunlar en basitleri. Bu cam sil zımbırtısı, toz almak için şeyler falan filan. Bu da dediğim gibi size maksimum 3'te her şeyle beraber permitlerinizle, lisanslarınızla, sigortanızla vesaire vesaire A'dan Z'ye 3 ile 4 bin dolar arasında başlatabileceğiniz bir iş. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu işin şeyi gerçekten en püf noktası networking, güzel bir şey yaratmanız ve reklam. Reklamınızı sağlam yapmanız lazım. Kendinize güzel bir portföy yaratmanız lazım ve iyi bir iş çıkarmanız lazım. Çünkü okuduğum kadarıyla, yani yaptığım araştırmada müşteriler çok zormuş ve tek bir kötü yorum Google'da, web sitenize, Sizi tepe taklak yapabilir. Müşteriler memnun olmuyor. Müşteriler yok bilmem masamın şurası çizildi diyebilir. Sizi mahkemeye verebilir. Bu yüzden de zaten sigorta lazım. Yaptığınız işi beğenmeyebilirler. Hiç yok yere. Yani sırf sizi kötülemek için, sizden bedava iş alabilmek için, paralarını iade etmeniz için size şey yapabilirler, şantaj yapar gibi, yani bunu yapmazsanız kötü yorum bırakacağım falan filan gibilerinden böyle şeyler okudum yaptığım araştırmada. Teferruatlı bir iş. Kolay bir iş değil. Evet, hepimiz evimizi temizliyoruz, temizlik yapıyoruz. Fakat bu ona benzemiyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim böyle bir işe girecekseniz. Evet, giriş maliyeti düşük. O yüzden herkese çekici gelebilir, cazip gelebilir. Fakat <clears throat> yani if it's too good to be true, it usually is. Bunu nasıl çeviririz? Yani çok şey görünüyorsa, iyi görünüyorsa genellikle o işin bir şeyi vardır. Bir bokluğu vardır. Şimdilik bu kadar. Bu konuyla ilgili başka sorularınız varsa onları da şeyin altına yazabilirsiniz. Başka bir, yani birkaç tane daha soru var cevaplamam gereken. O videolarda geliyor yakında. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.